Evet, ben biraz spor yapmak istiyorum.
Zaten geldi.
Geldi, spor zamanım geldi.
Benim hiç gelmiyor.
Mehmet Ali, Mehmet Ali buraya gelmişken efendim çok değerli bir konuğumuz var.
Evet.
Mehmet Ali Taştan bizlerle. Kendisi fitness ve beslenme üzerine eğitim görmüş. Ee, spor akademisinden aynı zamanda personal training dediğimiz Türkçesi neydi?
Ya kişisel antrenör
Kişisel
Evet.
diyoruz biz ona.
antrenörümüz. Hoş geldin.
Kişiye özel antrenörsünüz aslında.
Evet.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun. Hadi bu adam her gün sporunu yapıyor. İçinde böyle bir hormon var. Bu kadın ne yapacak? Ben hiç spor yapmıyorum ve hiç yapasım yok.
Hı hı.
Ben yapmadığınızı şu an öğrendim ama artık yapmanız gerekiyor.
Evet.
Şu dakikadan sonra en azından.
Nasıl? O hormon nasıl gelişiyor insanda?
Yani şöyle söyleyeyim. E, spor yaptığınızda zaten size Türkçe konuşacağım. Mutluluk veren bazı hormonlar var.
Tamam.
Antrenman sonlarında, yani spor yaptıktan sonra kendimizi iyi hissetmemizin sebebi de bu hormonlar. Bu hormonlar spor sonrasında çok aktif bir şekilde çalıştığı için spor yapan insanlar gün içinde çok daha mutlu ve huzurlu olurlar.
Tamam.
Aynı zamanda yani enerji durumları iş hayatlarında ya da günlük yaşantılarında çok daha iyi olurlar.
Aynı hormonu çikolata yiyerek alıyorlar. O zaman
Bitter çikolatada da var bu hormon diye.
Ama çikolata onları yağlandırdıktan sonra o hormon tekrar tersine dönüyor ve mutsuz ediyor.
aynen.
Sporun böyle bir yan etkisi yok.
Evet.
Sadece mutlu ediyor.
Bak ne güzel söyledi aslında. Ya ağzına sağlık. Peki ben anlattığım, evet anlattığım e, ilk girişteki özelliklerde beslenme ve fitness dedim.
Mehmet Ali Bey, evet, konuşalım bunları.
Evet.
Evet.
Şimdi e, sadece spor yapsak, sonra kendimizi spordan sonra güzel bir ödüllendirsek, ya bir buçuk İskender yesek şöyle güzel güzel yoğurtlu işte falan filan atıyorum yağlı mağlı bilmem ne.
Ekmeksiz yersem fena fikir değilmiş ama.
Yani kendimizi öyle ödüllendiremeyiz değil mi? Beslenme de önemli mi burada?
Yani futbolda bir tabir var ya, doldur boşalt, onun gibi bir şey oluyor. Yani bir taraftan bir taraftan harcıyoruz, bir taraftan alıyoruz. Bu sefer verdiğimiz emeğe de zamanı da yazık oluyor çünkü
Şey olmaz mı, pidesiz olsa yanına yoğurt üstüne de tereyağını döktürmesek?
<laughs>
Gene mi olmuyor?
<laughs> pazarlık pazarlık yapıyoruz.
Yani İskender yiyeceğiz.
Çok pazarlıkçıydı.
<laughs> Yani e, ya şöyle söyleyeyim. Bazen küçücük bir çikolata yiyoruz. üç yüz dört yüz kalori. Bu bir saatlik bizim koşumuzun e, üstünde bile kalabiliyor.
Hmm.
Verdiğimiz emeğe e, yazık ediyor. Bunu ödül olarak kullandığımız zaman e, bizi update edecektir zaten. Yani çikolata ya da yemek ya da atıyorum haftanın bir günü çok güzel bir kahvaltı ödülü yapabiliriz ya da iyi bir tatlı öğünü yapabiliriz.
Güncelleyecek diyorsun, şey yapacak, heyecanlandıracak.
Bunlar zaten e, diyetin ve sağlıklı beslenmenin içinde olan şeyler. Ama bunu sürekli yaparsanız spor yapmanızın hiçbir mantığı kalmıyor bu durumda zaten.
Mehmet Ali Beyciğim, şimdi size bir soru soracağım. Ben geldim, dedim ki Mehmet Ali, ben sağlıklı olmak istiyorum, beslenmemi kontrol altına al ve bana bir spor programı hazırla. Benden istediklerin neler?
İlk öncelikle spor geçmişiniz bu durumda çok önemli ve sağlık geçmişiniz ve güncel sağlık durumunuz çok önemli.
Evet. Hı.
Biz bu durumda doktorlarla da çok çalışıyoruz.
Tamam.
Örnek veriyorum, siz çok daha iyi bilirsiniz. L bir L iki bölgesinde fıtık başlangıcı var diye bana bir rapor yazıyor. Ya da şu egzersizleri şu açılarda, şu düzlemlerde yapmaması gerekiyor diye notlar düşüyor ve biz onunla gerekirse telefon irtibatıyla e, iletişimde kalarak kişiye onun anatomisine uygun ya da sağlık geçmişine, postürüne uygun programlar hazırlıyoruz.
Hı. Yani azınlıksınız ama kıymetlisiniz.
Evet, evet, evet.
Bunları sorup da programa başlayan çok az insan var.
Evet, yani şu an spor salonlarında maalesef kriter aramadan e, antrenör alma dönemi başladı son beş altı yıl içerisinde.
Evet. Evet. Aynen. Aynen.
O yüzden spor salonuna giden insanların çalışacakları kişilerin eğitim e, ve tecrübe düzeylerini araştırmaları gerekiyor.
Yani siz kan tahlili soruyorsunuz. Diyorsunuz ki bir bel boyun sıkıntısı var mı? Var derse diyorsunuz ki doktorunun telefonunu ver.
Yani çok önceden yaşamış olduğu bir sağlık problemi var mı? Şu anda yaşamış olduğu, aktif olarak devam eden bir sağlık problemi var mı? Ya da spor geçmişi nedir? Geçmişte hangi sporları ya da hangi antrenman modellerini uygulamış?
Hı hı.
Bunları araştırıyoruz.
Hı hı.
Hedefini alıyoruz. Tabii ki bu durumda yaşı, cinsiyeti, kilosu, günlük yaşantısı, ne iş yaptığı birçok şey önemli.
Tabii.
Çünkü bizim onlara hazırlayacağımız şeyin günlük yaşantısına da birazcık e, adapte olması gerekiyor.
Ters düşmemesi lazım.
Evet, aynen öyle. Beslenmesi de aynı şekilde.
Beslenmede yani evine gidip de buzdolabını açıp indirdiğin oluyor mu? Yani bunlar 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 yenmez veya dolabını açıyorsun şunları şunları at dediğin oluyor mu?
Tabii ki de yani bunları kendimde de aynı şekilde belirliyorum. Öğrencilerde de zaten o buzdolabına giren şeyleri ben belirliyorum öğrencilerimde.
Hı hı.
O yüzden atmalı.
Ha bu arada öğrenci mi diyorsun o danışanlara?
Evet, evet.
Vallahi bile bir şey söyleyeyim mi? Sıkı hoca yalnız.
Sıkı, e belli değil mi sıkı hoca olduğu zaten görünce anlıyorsun.
Peki hızlı kilo vermenin bir zararı var mı?
Hah.
Var. Ee, yani şöyle söyleyeyim.
Ortalama nasıl kilo vermeliyiz?
Örneğin ben e, annem karaciğerinden e, bir ikinci derecede yağlanma geçirdi.
Hı hı.
Biz bir doktora götürdük. E, özel bir kliniğine götürdük ve bu doktor çok iyi bir doktor. E, bu doktor bize maksimum ayda üç kilogram verin ve gelin diye söyledi. Benim her zaman e, kendi öğrencilerime e, yaptırmaya çalıştığım da budur zaten.
Tamam.
Çünkü ortalama kilolarda, yani yetmiş seksen kilo civarında ve orta yaş grubu bir insandan, yani genel bir tablo çiziyorum.
Yani ben.
Evet. <laughs> Yok, siz daha genç kalıyorsunuz o tablo.
Bence de ya.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra o insanların yakabileceği ayda maksimum yağ zaten üç dört kilogramdır.
Orta yaş bile değil.
Hmm.
Bilimsel olarak evet.
Yağdan diyorsun bak önemli. Kilo ver değil yağdan yakması.
Aynen öyle. Yani kilo vermek ve yağ kaybetmek çok çok farklı şeyler.
Önemli. Farklı.
Yani su ve kas kaybederek de tartıda kiloyu düşürebilirsiniz.
Tabii.
Ama bunun sonucu hormon dengesi bozulması ve ani yağlanma bile olabilir. Ki hormon dengesi bozulursa psikolojik problemlere kadar götürüyor bu işi.
Oo.
Ama kas dengesini koruyarak sadece yağ kaybediyorsanız verdiğiniz üç kilogram bile görenlere sekiz kilo mu verdin, on kilo mu verdin bu olacaktır.
Değil mi? Bir tane beslenme uzmanı bana onu göstermişti. üç kilo yağ göstereceğim sana dedi. Bir çıkarttı ki onu masaya.
Aynen öyle. Yani bir kilogramı şöyle göstereyim.
İşte evet.
Şu kadar bir şey. üç kilogram hani.
Şöyle bir şeydi.
Şunun vücuttan ayrıldığını düşünün.
İnanamıyorum dedi. Evet.
Yani kasın tonusu çok daha ufaktır.
Evet.
Hacim olarak, yani pamukla demir gibi düşünün kas ve yağı. Ee, yağın kapladığı alan hacim olarak çok daha büyük olduğu için bir kilogramı bile gözle görülür bir fark sağlayacaktır zaten. Ve siz her ay üç kilogram yağ kaybettiğiniz zaman yani üç ayda zaten çok farklı bir duruma gelmiş oluyorsunuz.
Oo. İplik oldunuz.
üç kilo vermek az gibi geliyor ama kas kaybederek üç kilo veriyorsanız az değil,
Yok.
Veya su kaybederek.
kötü bir olay zaten. Evet, aynen öyle.
Veya su kaybederek.
Yani diyorlar ya beş günde beş kilo verdiren detokslar falan. Kilo değil bu, su kaybı. Ya zaten bayanların doğası gereği, e, hormon dengeleri gereği su tutmaya çok müsaitler.
Tabii. Habire. Tabii.
Özel dönemlerinde, sonralarında, kış mevsimlerinde.
Tabii.
E, bunu çeşitli detokslarla hızlı bir şekilde atmanın adı kilo vermek değil.
Tabii. Tabii.
Vücuttaki ödemleri atmak.
Peki yaptığın beslenme <clears throat> programı bu işte detoks programları gibi değil, onu anladım. Evet de bir kişinin hayat boyu yapabileceğim.
Hı hı.
Mesela şimdi benim eşim de senin gibi, senden iyi olmasın ama çok kıymetli bir e, kişisel antrenörle başladı.
Hı hı. Hı hı.
Bir, bir buçuk aydır. Spor yapıyor ve beslenmesini her yediğini yazıyor ve çok mantıklı geri dönüşler alıyor. Çok hoşuma gidiyor.
Çok kilo verdi, çok güzel kilo verdi ama.
Çok güzel kilo verdi ve gerçekten enerjisi değişti. Ama öyle tatlı şeyler yapıyor ki mesela Bülent'in hayat formu değişmedi aslında. Yani yiyor ama mantıklı yediriyor.
Evet.
Abi onu yediysen diyor mesela şu kadar su iç diyor. Yatmadan mutlaka kardiyo yap diyor.
Şu an değindiğiniz konu o kadar önemli bir konu ki insanlar neden başarılı oluyor ya da neden başarısız oluyor tam olarak buraya değindiniz.
Çok önemli. Evet. Beni mesela beni ikna etti mesela, ben de şimdi başlamak istedim.
Evet.
Daha önce hiç istemiyordum açıkçası.
Çünkü diyet yapıyorsanız siz mutsuzsunuzdur.
Evet.
Yani ben kendim Türkiye şampiyonalarında ya da işte orada derece aldığımız Avrupa şampiyonalarında yarışan bir sporcuyum.
Evet.
Bizim e, yaptığımız iş gereği sert diyet yapmak zorundayız.
Ne spor yapıyorsun Mehmet Ali?
E, Fitness ve atletik fizik şampiyonalarında hani plaj vücudu yarışması gibi düşünün.
Atletik. Ha, vücut yarışması.
Vücut geliştirme değil de atletik fizik kategorisi benim.
Hı. Tamam.
Bu yarışmaların son bölümlerinde özellikle son iki üç aylık virajlarında çok sert diyetler yapıyoruz ve bu, bunun adı diyet. Bu sağlıklı beslenme değil.
Tabii.
Biz gerçekten hani artık zararlı kısma kaçabiliyor. Çünkü yarışmanın kuralı bu.
Evet.
Deriniz çok ince olmalı, sıfır su kalmalı, yağ oranı yaşayabilecek düzeye kadar inmeli. Hani maalesef o damarlar, hatlar çok keskin bir şekilde ortaya çıkmalı.
Anladım. Evet.
Yani zaten bütün profesyonel sporlar sağlığa zararlı. Bu sporda da son bölüm sağlığa zararlı.
Evet. Ben de aynı düşünüyorum.
Ama normal insanlarda yani e, iyi bir vücuda sahip olup sağlıklı bir şekilde yaşamak isteyen insanlara diyet zararlı. Onlar sağlıklı beslenme modelini baz alıp devam etmek zorundalar.
Evet.
Çünkü sürekli diyet yaparlarsa moralleri bozulacak ve bunu uzun süre sürdüremezler.
Evet.
Bir yerde patlayacaklar ve patladıkları yerde frenler kopacak.
Evet.
Çok daha kötü bir hale gelebilirler. Ama atıyorum haftada bir gün ödül vererek devam eden bir insan yağını, karbonhidratını, tuzunu kontrollü bir şekilde alarak, kaliteli spor yaparak devam eden bir insan bunu bir ömür uygulayabilir.
Evet.
Bir süre sonra yaşam modeli haline getirip bir ömür çok fit bir şekilde devam ettirebilir.
Evet. Evet. Evet.
Bizim insanlara öğretmeye çalıştığımız bu. Yani başlıyorlar, evet.
O denge, o denge önemli.
Çok önemli.
Yalnız ben
Bu arada ince bir çizgi var yani aç, kendilerini aç bırakmak falan bunlar çok sıkıntılı şeyler. Bir kere vücudu aç bırakarak bir şeyler başarmaya çalışıyorsanız vücut buna alışacak zaten ve siz normal yemeğe geçtiğiniz anda vücut aşırı yemek yemeye başlıyormuşsunuz gibi bir tepki verecek.
Evet. Öyle. Öyle.
Çünkü vücut aç kalmaya alışmış, onu normal sanıyor.
Tabii. Peki bir şey soracağım. Son zamanlarda çok okuyoruz. Biz de aramızda tartışıyoruz.
Hı hı.
Açıkçası ben biraz hayatıma uygulamaya başladım. Kendimi de iyi hissediyorum ama bu uzun süre aç kalma meselesi. Akşam yemeğini hani yediden sonraya bırakmayıp kahvaltıyı da birazcık geciktirerek böyle on gibi kahvaltı etmek.
Hı hı.
Hani en azından bir on iki on dört saat aç kalmak.
Evet.
Bazıları on altı saat diyor da onu pek becerebilir miyim emin değilim.
on altı saat diyor, evet.
Ben on iki on dört saati zorluyorum şu anda. Nasıl buluyorsun bunu? Ben, bana iyi geldi duygusu mesela.
Şöyle, gün içinde yoğun bir tempoya sahipseniz ya da spor yapıyorsanız uzun süre aç kalmak riskli bir durum.
Tamam.
Şimdi spor yapmasanız bile, yani spor yapan insanlarda tabii ki kastaki deformasyon ya da o yıkım daha fazla oluyor ama spor yapmasanız bile gün içinde bu kasları aktif ya da pasif bir şekilde kullanıyorsanız eğer bunlar deforme de olacak, yıkıma da uğrayacak.
Hı hı. Evet.
Bunları siz iyi protein onarımıyla onarmazsanız bu kas kaybı yaşamanıza sebep olacaktır. Ee, spor yapıyorsanız,
Gündüz öğünlerine mi dikkat etmek lazım o zaman mesela o aç?
yani şöyle, özellikle spor yapıyorsanız spor öncesi ve sonrası öğün çok çok önemli.
Ha.
Yani bizim spor yapmaktaki amacımız şu zaten. Spor yaparken bölgedeki kas gruplarına çalıştırıyoruz. Orada hissettiğiniz acı, burada mikro kanamalar oluyor. Küçük küçük kanamalar.
Tabii.
Bu acı onun acısı ve yıkım meydana geliyor. Bu yıkımın bir öncekinden daha iyi hale gelebilmesi için sizin iyi bir protein onarımı almanız gerekiyor. Yani spor yaptınız ve protein almadınız. Yıkıldığı haliyle kalıyor. Yani şöyle düşünün.
Ya da spor yaptım, kötü beslendim, karbonhidrat yedim.
Evet. İki katlı eski bir bina var.
Evet işte.
Evet. İki katlı eski bir bina var. Yıkıp yerine yeni bir bina yapacaksınız. Yıktıktan sonra hiçbir şey yapmadığınız için yıkıldığı haliyle kalıyor.
Tamam.
Protein onarımı tamamen bunun gibi.
Hmm.
Spordan sonra çok önemli ama spor yapmasanız bile gün içinde alacağınız karbonhidrat, tuz, mineral, vitamin bunların hepsi çok çok önemli kas kaybetmemeniz için.
Hı hı.
Ki uzun süre aç kalırsanız kana uzun süre bir şey karışmadığı için metabolizmanız yavaşlamaya başlayacaktır.
Hmm.
Çünkü kanda dolaşımı hızlandıracak bir şey yok.
En iyi egzersiz dilimi ne zaman o zaman?
Hah.
Bu kişinin günlük yaşantısına göre değişir. Yani mesela ben sabahları kendimi çok iyi hissediyorum. Sabah spor e, yapabilirim. Ya da e, sabah çok erken işe gidiyor, spor yapacak vakti yok. İşi çok yoğun değil. Akşam geliyor, enerji durumu da iyi, akşam yapabilir. Ama hani bütün gün boş olan bir insana değerlendirecek olursak sabah çok daha iyidir tabii.
Hmm.
Çünkü sekiz dokuz saatlik bir uykudan uyandığınızı varsayarsak bu bir dinlenmedir.
Ben de mesela şöyle bir bilgi var. Uyurken metabolizma çalışıyor. Uyumadan önce yaptığın spor daha çok yağ yakımı sağlıyor. Uyurken çok fazla metabolizma çalışıyor.
Evet, uykunuzu kaçırmıyorsa yapabilirsiniz ama bunun da şöyle bir dezavantajı var.
Doğru mu?
Gece saati e, çok iyi bir performansa sahip olmayabilirsiniz yatmadan önce.
Ha, mesela tabii, hayır ben tabii spordan kastım senin dediğin gibi bir şey değil de mesela bir
Enerji durumunuz... Hı hı.
Yarışmaya girmeden önce mesela.
Tabii.
yürüyüş, yani bir akşam yürüyüşü, tempolu bir yürüyüş ya da koşu bandın varsa.
Evet, son öğünden birkaç saat sonra, son öğününüzden birkaç saat sonra yapacağınız kardiyo çok daha faydalıdır.
Evet.
Çünkü son yemeği yiyorsunuz, bir temizlik gibi düşünün ve metabolizmanı hızlandırıp yatağa girdiğinizi düşünün.
Tamam.
Çok çok iyidir.
Ha, iyi bir şey.
Eğer uyku kaçırmıyorsa. Çünkü kaçırma durumu da olabilir.
Kaçırmaz. Ben bunu yapmayı düşünüyorum.
Metabolizma hızlanınca uyku
Evet.
Niye biliyor musun?
kaçabiliyor çünkü, çok haklı.
Çocuklar uyumuş oluyor sekiz sekiz buçuk. Biz de altı buçuk gibi yiyoruz yemeğimizi akşamları.
Hı hı.
Süper.
Maksimum yedi. Hani yedikten sonra çocukları uyuttuktan sonra dokuzda mesela kardiyo en fazla kaç dakika yapılmalı?
dokuzda başla spor.
Yani bir saati geçtiğinde artık kardiyo olmaktan çıkıyor.
Yani koşu bandına çıktım. Hmm.
Çünkü bir yağ yakım nabız aralığı var ve bir yağ yakım süresi var vücudun. Yani yaptığınız süre boyunca yağ yakmaz vücut.
kırk beş dakika mı o zaman? Ha.
Sıra sıra bir şeyler harcıyor. Karbonhidrat, şeker, bunları sıra sıra geçiyor. Ve yağı da geçtikten sonra proteinden harcamaya başlayacaktır.
Ha.
Protein azalırsa kasınızın beslenme oranı düşecektir.
O zaman kırk beş dakika ile bir saat arası gibi bir şey.
Aynen öyle. kırk beş dakika tempolu, yani koşu falan da değil, nabzı çok yükselt.
Değil, yürümek.
Evet. İnterval dediğimiz bir çalışma modeli var mesela, atıyorum bir dakika jog denen tempoda koşup üç dakika tempolu yürüyüş.
Hmm.
Yani bir çıkıp bir inme. Bu sürekli nabzı bir arada ve dengede tutacaktır. Ne çok düşük ne çok fazla. En hızlı yağ yakacağınız model budur. Bu interval çalışma e, yani çok sık kullanılan bir modeldir.
Vay anasını.
Benim de en çok kullandığım model.
Hadi bitirelim, ben spora gideceğim.
Ben vallahi heyecanlandım.
<laughs>
Ben bu aralar zaten aşırı böyle bir gaza geliyorum. İçten yanmalı derler ya. İçten içten böyle bir geliyor bana yavaş yavaş.
Bir saat sonra bizi spor salonunda görüyorlarmış sizi.
Ben başlıyormuşum değil mi Mehmet Ali? Hadi diye ben <laughs> buradan çıkıp.
Hadi.
Ya çok teşekkür ederiz. Bu şu enerji bile ne kadar önemli bir motivasyon.
Evet, biz burada sağlık için her şeyi yayınlıyoruz.
Çok önemli.
Sağlıkta da doğru spor yapmayı her zaman detaylı bir şekilde söylüyorum, altını çiziyorum.
Evet. Evet.
Doğru kilo, doğru e, yaşa, doğru spor, bir de doğru beslenme. Teşekkür ediyoruz.
Evet.
Çok
Rica ederim.
Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
teşekkürler. Devam ediyoruz. Tek canı parmaklarını tek tek koparacağım şimdi. Ara veriyoruz ya. Şunları şunları yapıyorsun. Bak neler olacak şimdi. Devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz.